Sorumuz aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle doldurunuz denmiş arkadaşlar. Bakalım sorularımıza. Hükümdarın sürekli yanında bulunan atlı ve yaya askerlerdi. Üç ayda bir devletten maaş alırlardı. Hassa askerleridir arkadaşlar. Hassa askerleri. Zaten bak ne diyor, hükümdarın sürekli yanında bulunan has adamım gibi düşünün. Hassa askerleri oradan aklınıza gelsin. Uç bölgelerinde her an savaşa hazır durumda bulunan Türkmenlerdir arkadaşlar. Türkmenler. Evet. Tamamen Türklerden oluşan birliği de biz ne diyoruz? Sipahiler diyoruz arkadaşlar. Her biri de ikta veriliyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Mülkiyeti devlete ait olan yedi araziler meliklere, emirlere ve valilere hizmet karşılığında verilirdi. Biz bu sisteme ikta sistemi diyoruz arkadaşlar. İkta sistemi. Detaylarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabi miras bırakabiliyorlar belli bir süre karşılığından sonra. Kudüs nokta nokta Haçlı seferleri sonucunda Haçlıların eline geçmiş. Üçüncü Haçlı seferlerinin sonucunda Haçlıların eline geçiyor ama Selahaddin Eyyubi adlı komutanımız büyük mücadeleler vererek Kudüs'ü geri alıyor arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi. Dördüncü Haçlı seferlerinin sonunda da İstanbul yağmalanmış olunuyor. bin iki yüz kırk üç yılında yapılan Köse Dağı Savaşı önemli arkadaşlar. Köse Dağı Savaşı, bununla ilgili sorumuz var. Sonrasında Anadolu'da Türk Siyasi Birliği ne yapmış oluyor? Bozulmuş oluyor. Yeni beylikler kuruluyor. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız denmiş. Bizans Müslüman Türklerle ilk kez Miryokefalon Savaşı'nda karşı karşıya gelmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Hangi savaş? yetmiş bir Malazgirt Savaşı değil mi arkadaşlar? bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda ilk kez karşı karşıya geliyorlar. Kudüs Selahaddin Eyyubi tarafından Haçlılardan geri alınmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Türkiye Selçuk Devleti'nin yıkılmasında Köse Dağı Savaşı'nın çok ciddi etkisi vardır. Doğru. Gevher Nesibe Darüşşifası dönemin ilk tıp fakültesi özelliğine sahiptir. Bu da doğrudur arkadaşlar. İlk denizci Türk Beyliği Danişmentler değil kimdir arkadaşlar? Çaka Beyliği'dir. Çaka Beyliği'dir. Burada yanlış dedik. İnşallah güzel gidiyordur. Çok güzel sorularımız var. Devam edelim. Ve bayındır hale gelmesindeki rolleri, etkileri ne olmuştur arkadaşlar? E, Türkler fethettikleri bölgelere Müslüman Türkler, Müslümanları yerleştirerek, Müslüman Türkleri yerleştirerek Yani biz fethettiğimiz yerlere Müslüman Türkleri, Türk boylarını daha doğrusu Türk boylarını yerleştirerek buralara yerleştiriyoruz ve yerleştirdikten sonra bu bölgelere cami, medrese, yol, köprü, kervansaray, kervansaray, kervansaraylar yaptırarak biz Anadolu'da kalıcı hale, yani bayındır hale gelmelerini sağlıyoruz. Bir daha değinelim. Fethettiğimiz bölgelere Müslüman Türkleri yerleştirerek, Türk boylarını yerleştirerek cami, medrese, yol, köprü gibi oranın ihtiyaçlarına uygun şekilde yapılar inşa ederek daha bulmuş oluyoruz. Hem İslamlaşmasını sağlıyoruz hem de bayındır hale gelmesini sağlıyoruz. Evet, gelelim dördüncü soruya. Haçlı seferlerinin sebeplerini ve sonuçlarını yazınız diyor. Hemen şöyle sebepleri diyelim ve sonuçları. Evet, sebeplerini arkadaşlar şöyle bir e, ayırarak yazalım. Evet, bir siyasi sebebi, dini sebebi, ekonomik sebebi, bir de sosyal sebebi diye ayıralım. Tamam mı? Siyasi, sosyal. Peki Haçlı seferlerinin siyasi sebebi ne olmuş olabilir? Bizansların Türklere, Türklere karşı Avrupa'dan yardım alması. Bizans Türkleri Anadolu'dan atamıyor. Malazgirt Savaşı'nda, Miryokefalon Savaşı'nda bunu görüyor ve bu sebepten dolayı da Haçlı İttifakı kurarak Türkleri Anadolu'dan atmak istiyor. Amaç bu. Siyasi amacı. Peki dini amacı ne? Müslümanların elinde bulunan, Müslümanların elinde bulunan Kudüs'ü, Kudüs ve çevresini geri almak istemesi. Kudüs ve çevresi geri alınmak istenmesi. Tamam, bu da bir amacımızdır. Ekonomik olarak ise Müslümanlar özellikle o dönemdeki İpek ve baharat yolunu elinde bulundurduklarından dolayı geri almak istemeleri diyelim. Geri almak istemeleri. Tamam. Özellikle İpek ve baharat yolunu elinde bulundukları için bunları ellerinden geri almak istemeleri. Tamam. Bunu söyleyeceğiz. Sosyal neden olaraksa yoksul ve topraksız olan köylülerin olan köylülerin zenginleşmek istemesi. Zenginleşmesi diyeceğiz. Peki aynen öyle karşılanır. Şimdi e, siyasi sonuçlara o şekilde gidelim. Siyasi sonuçlar ne oldu? Bizans ne yapmış oldu? Türk ilerleyişini durduramadı.
Ki zaten e, ilerleyen konularda da göreceksiniz. Durduramadı ve zaten bin dört yüz elli üç yılında da İstanbul'un fethi gerçekleşiyor. Bizans Türk ilerleyişini ne yapmadı? Durduramadı arkadaşlar Haçlı seferlerinde. Evet. E, dedik işte dini nedeniyle Müslümanların elinde bulunan Kudüs ve çevresi geri alınmak isteniyordu. Ama geri alınamıyor ve bu sebepten dolayı da Avrupa'da kilise ve din adamlarına duyulan güven azalıyor. Din adamlarına ve din adamlarına duyulan güven azalıyor diyeceğiz. Peki ekonomik olarak ne oluyor? Akdeniz limanları, Akdeniz limanları önemini arttırıyor. Önemini arttırıyor diyeceğiz. Yani önem kazanıyor. Sosyal bir sebep olarak ise burjuva sınıfı sınıfı güçlenmeye başlıyor. Güçlenmeye başlıyor şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim arkadaşlar. Tamam. Geldik Baba İshak isyanı hakkında bilgi veriniz diyor. Öncelikle kısaca bir sebepleri yazalım şuraya. Sebepleri neler olabilir ve sonuçlarını da yazacağız. Ve bir tane de çıkarmamız gereken bir önemli bir madde var. Önemine de bir değineceğiz. Evet. Şimdi sebepleri ne olabilir? O döneme baktığımız, sebeplerine baktığımız zaman devlet adamlarının, devlet adamlarının çekişmeleri, değil mi? Çekişmeleri. Bunun haricinde Anadolu'nun, Anadolu'nun ekonominin bozulması. Bu tip sebeplerden dolayı arkadaşlar Baba İshak isyanı ortaya çıkıyor. Peki sonuçları ne oluyor? E tabii ki de Anadolu'nun ekonomi bozulmuştu. İyice Anadolu'da ekonomik sıkıntılar devam ediyor diyelim. Sıkıntılar çıktı. Kötüydü ekonomisi, iyice bozuldu diye biliriz arkadaşlar. Peki bunun haricinde ne oluyor? Türkiye Selçuklu Devleti isyanı bastırmakta zorla, zorluyor. Bastırmakta zorlanıyor. Bu zorlanmayı gören Moğollar, Moğol istilası başlıyor arkadaşlar. Evet. Moğollar bakıyor, diyor ki bu Baba İshak isyanını çok güç bir şekilde bastırıyorlar. O zaman diyorlar ki biz Anadolu'yu yağmalayalım. Ve nitekim de elli yıl kadar yaklaşık Moğol istilası yaşanıyor. Evet, Baba İshak isyanının önemi nedir? Dini, sosyal ve ekonomik içerikli bir ayaklanmadır. İçerikli Ayaklanmadır. Benzeri neyle göreceğiz? Şeyh Said isyanında göreceğiz. Tabii o Şeyh Said isyanı sizin konunuz değil arkadaşlar ama örnek bir teşkil etmesi adına verdim. Şimdi Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. Siz sebeplerine falan bakabilirsiniz arkadaşlar ama en önemli sebeplerinden birisi Baba İshak isyanının çıkmasından dolayı bunu fırsat biliyorlar ve Köse Dağı Savaşı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Köse Dağı Savaşı'nın sonuçları Anadolu'yu Anadolu Moğol istilası altına girdi. Moğol istilası altına girmiştir arkadaşlar. Bunu söyleyeceğiz. Başka ne söyleyebiliriz? Evet, Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu. Neden bozuldu? Çünkü yeni beylikler, o ikinci beylikler dediğimiz, ikinci beylikler dönemi dediğimiz yeni beylikler ortaya çıktı. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Ticaret yolları önemini kaybetti. Ticaret yolları yolları önemini kaybetti. Kaybetti. Evet, Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma ve parçalanma sürecine girdi. Yıkılma ve parçalanma sürecine maalesef ki girmiş oldu arkadaşlar. Tamam. E tabi şuna ek olarak bir şey daha söyleyelim. Ticaret yolları önemini kaybedince ne oluyor? Anadolu'da kıtlık yaşanıyor arkadaşlar. Evet. Kıtlık yaşanıyor. Zorlu bir sürece giriliyor. Aşağıdaki tabloyu uygun bir şekilde doldurunuz denmiş arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri ve verilen özellikleri, yapıları, mimari yapıları filan verilmiş. Bunları eşleştireceğiz. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri nelerdi? Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekler, Artuklar ve Çakabeyli'ydi. Şimdi Yağıbasan Medresesi nerededir? Tabii ki de kime aittir? Danişmentliler'e aittir. Bunu biliyoruz. Danişmentliler. Bakın buradan soru geleceğini mutlaka düşünüyorum. Ulu Cami ve Üç Kümbetler Saltuklulara aittir. Saltuklulara aittir. Bakın Divri Ulu Cami ile Ulu Cami'yi karıştırmayın. Bakın Divri Ulu Camii Mengüceklilere aittir. Mengüceklilere aittir diyeceğiz. Malabadi Köprüsü Artuklulara aittir. Malabadi Köprüsü Artuklulara aittir diyeceğim. İlk Türk Denizci Beyliği kimdir? Çaka Beyliği'dir arkadaşlar. Çaka Beyliği'dir diyeceğim. Kurucusu da Çaka Bey'dir. Evet. Bu tarafı hallettik. İkinci sayfamıza devam edelim. Türkiye Selçuk Devleti'ne başkentlik yapan şehirleri yazınız diyor. Ne, neresidir? İznik ve Konya'dır arkadaşlar. İznik ve Konya olduğunu söyleyeceğiz. Bu iki şehrimiz Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmıştır. Ahilik Teşkilatı nedir? Kısaca tanımlayınız diyor. Ahilik Teşkilatı Anadolu'da ortaya çıkan, Anadolu'da Esnaf birlikleri arasında, esnaf birlikleri arasında yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak için yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak amacıyla kurulmuştur. Sağlamak için kuruldu. Kurucusu kimdir arkadaşlar? Aynen öyle, Ahilik isminden de çıkartabileceğiniz üzere Ahi Evran'dır arkadaşlar. Kurucusu diyelim. Aynen öyle. Evet, geldi bazı kelimeler var arkadaşlar. Bunları e, ders kitabımızın ilk sayfasının anahtar kavramlar dediğimiz yerdeki kavramları aldım. Subaşı dediğim, subaşı şudur arkadaşlar. Şehirlerde şehirlerde kadıların emrinde bulunan, işte şehrin güvenliğinden, şehrin güvenlik ve belediye işlerinden, işleriyle görevli zabıta memurlarının başıdır diyeceğiz. Zabıta memurlarının başı şeklinde ne yapabilirim söyleyebilirim. Atabey ise şudur. Selçuklularda vilayetlere, Selçuklularda vilayet dediğimizde illere, işte vilayetlere yetiştir, yetişmesi için gönderilen meliklerin, melik dediğimiz nedir arkadaşlar? Şehzadedir. Meliklerin yetişmesinde sorumlu kişi. Yetişmesinden sorumlu kişidir diyeceğiz arkadaşlar. Görevli olan kişilere denir. Cihat dediğimiz zaman din uğruna yapılan savaştır. Kısaca bu şekilde. Din uğruna yapılan savaştır diyeceğiz. Darüşşifa nedir arkadaşlar? İşte cami, medrese, virgül, külliyesini bütünleyen, medrese külliyesini bütünleyen, bütünleyen, sağlık yurdu ve hekimlik okulu işlevi gören yerdir arkadaşlar, tamam mı? Hem hekimlik okulu işlerini görüyor, hem sağlık yurdunu, yani ne diyelim hastane gibi düşünelim, bütünleyen bir yapıdır Darüşşifa. Gaza ise şudur. İslam dinini korumak, İslam dinini korumak ve yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaştır. Yapılan savaştır şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi geldik birbirinden güzel altı tane test sorumuza. Malazgirt Savaşı sonucunda bir iki üç gelişmelerinden hangileri Anadolu'nun Türkleşmesine doğrudan katkıda bulunduğu söylenebilir? Anadolu'nun kapısının Türklere açılması, e, Türkler girebildiği için ne olacaktır? Türkleşmede katkıda bulunacaktır tabii ki de. Orta Asya'dan pek çok Türk'ün Anadolu'ya göç etmesi yine Türk nüfusunu arttırır mı? Arttırır. Anadolu'da Türk beyliklerin kurulması da aynen öyle Türkleşmesine katkıda bulunabilir. Hepsidir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Aşağıdaki devletlerden hangisi Anadolu'da Türkçeyi resmi devlet dili olarak kullanmıştır? Cevabımız Karamanoğulları olacaktır arkadaşlar. Türk boyları Anadolu'ya gelerek Selçuklu sultanlarının kendine gösterdikleri yerlere ve özellikle sınır bölgelerine yerleştirmişlerdir. Bakın şıklarda sınır güvenliği varsa onu işaretleyeceksiniz. Sınır bölgelerine yerleştirmeleri demek, sınır güvenliğini sağlamak amacıyla biz sınır bölgelerine yerleştiriyoruz. üç olacak. Anadolu'da ticaretin gelişmesi sağlamak, bunu çıkartamam arkadaşlar. Mesela hani kervansaraylar kurulmuştur. İşte oraya, ona yakın yerlere yerleştirdik deseydi olabilirdi. Ama sınır bölgelerine yerleştirmeleri ticaretin gelişmesini sağlamaz arkadaşlar. Anadolu'daki Türk nüfusu çoğaltır mı? Evet çoğaltır. Cevabımız iki ve üç olacak. Tamam, geldim on dörde. Türkiye Selçuk Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah İznik'i alarak burada Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah adını hutbe okutmuştur. Kimin adına hutbe okutuyorsan ona karşı bir bağlılığını bildirirsin değil mi? Büyük Selçuklulara bağlılığını bildirmiştir arkadaşlar Süleyman Şah. Evet. Evet, yine bir on beşinci soru Süleyman Şah. Böyle yorum sorusu da çıkabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Süleyman Şah Bizans'ta süren taht kavgalarına karışarak Botaniatis'in imparator olmasını sağladı. Bizans'taki bu durumdan faydalanarak Güney Marmara kıyılarını, Kocaeli Yarımadası'nı, Üsküdar ve Kadıköy'ü ele geçirdi. Boğaz'ın Anadolu yakasını ele geçiren Süleyman Şah burada bir gümrük idaresi kurarak Boğaz'dan geçen gemilerden vergi aldı. Vergi ne demek? Ekonomi demek. Bizans ile yapılan anlaşma ile Selçuklulara vergi, Bizans yapılan anlaşma ile Selçuklulara vergi ödemeyi kabul etti. Bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? Selçuklular dış politikada başarılı oldu mu? Evet. Nereden çıkarttım? İşte Bizans'ta yapılan anlaşmada Selçukluların istediklerini yapmak zorunda kalmışlar. Yani dış politikada başarılı olmuşlardır. Doğru. E devlet gelirleri artmıştır. Neden? E gümrük idaresi kuruyorsun. E vergi alıyorsun. E Bizans'tan da vergi alacaksın. E boğazları kurmuş olduğun bir sistem mekanizmasıyla oradan geçenlerden de vergi alıyorsun. Yani devlet gelirleri artacaktır. Ülke sınırları genişlemiştir. Neden? E, Güney Marmara kıyılarında Kocaeli Yarımadası'nın Üsküdar ve Kadıköy'ü ele geçirdiysem e ne olacak? Sınırlar genişleyecek. Cevap hepsidir arkadaşlar.
Türkiye Selçuklu Devleti'ndeki Bizans ile Miryokefalon Savaşı'nın yapılması, üçüncü Haçlı Seferlerine karşı mücadele edilmesi, Anadolu'nun Türk siyas Türk Birliği'nin büyük ölçüde gerçekleştirmesi ikinci Kılıç Arslan döneminde. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Ufak tefek sesle ilgili sorun çıktıysa kusura bakmayın, affedin diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın. Çok çalışın. Başarın.